Küçük kız. İşte orası. Koruyucu kule. Kodun diğer yarısı orada. Mira. Etrafı çok sessiz. Bu kadar önemli bir yer için fazla sessiz. Küçük kız. Kapılar mühürlenmiş. Normal yoldan giremeyiz. Mira, her korumanın bir zayıflığı vardır. Anahtarı göster. Mira, sadece 3 saniyemiz var. Hadi, acele etmeliyiz. Mira, bu yer çok eski. Buradaki şehirle uyuşmuyor. Zaman avcısı, demek buradasın Mira. Benim olanı alamazsın. Mira, dur, burası, bu bir oda. Küçük kız, bu bir tuzak. Zaman avcısı, çok safsın Mira. Artık kaçış yok. Mira, hayır, gücüm tamamen bitti. Zaman avcısı, sonunda defteri bana vereceksin. Küçük kız, hadi, bu kulenin tek sırrı bu. Mira, teşekkürler küçük dostum. Dışarı çıkıyoruz.